Kamyon L parkı kaldırıma yakın gidiyor. Kaldırıma 40 santim kadar yakınlıkta. Tam şu yerdeki dördüncü noktaya gelince aşağı yukarı tam sağ yaptı direksiyonu. Açıyı bozmadan dönüyoruz burada. Kaldırıma eşit mesafede. Aynen bu şekilde. Düzledi direksiyonu. Devam ediyor geri gitmeye. Kaldırıma mesafeyi koruyarak geri gidiyoruz burada. Şöyle elektrik direğine kadar gidiyor geriye. L parkı başarılı.